Merhaba arkadaşlar. Biyoteknolojide analitik kimya uygulamaları dersini beraber işleyeceğiz İnşallah. Analitik kimya dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza ne geliyor? Fen ve yaşam bilimleri alanlarında sonucu etkileyen kimyasal maddelerin tanımlanması ve miktarlarının belirlenmesi amacıyla klasik veya ileri teknoloji yöntemlerini kullanma, geliştirme ve ölçme bilimidir. Genel anlamıyla bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Daha farklı bir yaklaşımla yaklaşacak olursak, maddenin hangi bileşenlerden ve bu bileşenlerin hangi oranlarda birleşmesiyle meydana geldiğini inceleyen kimyanın bir bilim dalıdır aslında analitik kimya arkadaşlar. Yani maddenin yapısının aydınlatılmasını sağlayan bir bilim dalı olarak da bunu düşünebiliriz aslında arkadaşlar. Bu aydınlatma kısmında maddenin içindeki element, molekül, işte iyon, atom veya grupların bilinmesi olarak biz bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Tanımlayabiliriz. Yapı aydınlatılmasında uygulanan yöntem ise nedir arkadaşlar? Analizdir. Biz analitik kimyada yapılan analizleri nitel analiz ve nicel analiz olarak iki grupta inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada tabloda görüyorsunuz. Bakın kimyasal analiz dediğimiz zaman işte nitel analiz ya da nicel analiz şeklinde ayırıyoruz. Nicel analize kantitatif analiz de deniyor. Nitel analiz ise kalitatif analizdir arkadaşlar. Nitel analizi bu klasik analiz ve enstrümantal analiz, instrümantal ya da enstrümantal analiz diye ifade edebiliyoruz. Nicel analizde de yine enstrümantal analiz var, klasik analiz var arkadaşlar. Nicel analizdeki bu klasik analiz gravimetrik yani ağırlık ölçümüne dayanan analiz, volümetrik hacim ölçümüne dayanan, işte elektroanalitik, spektroskopik ve kromatografik yöntemler dediğimizde enstrümantal analiz kısmına giriyor. Demin de ifade etmiştik. Analitik kimyanın ne demiştik? Nitel yani kalitatif ve nicel kantitatif olmak üzere iki temel kısmı var arkadaşlar. Nicel analiz dediğimiz kısım bir numune, elimizdeki bir numunenin bileşenlerinin, bunlar element olabilir, bileşik de olabilir arkadaşlar, neler olduğunu ortaya koymaya çalışan analiz türüdür arkadaşlar.
Yani sizin elinizde bir numune var. Bu numunedeki hangi tür element ya da bileşikler var? Bu bileşenler nelerdir? Bunu bulma yöntemi nitel analiz oluyor arkadaşlar. Nicel analiz ise demin ifade ettiğimiz bu bileşenlerin oranlarının yani miktarlarının belirlenmesi işlemdir arkadaşlar. Yani numunedeki her bir bileşenin miktarının belirlenmesi işlemdir arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şimdi analitik kimyanın dedik ki iki tane bileşeni var. Nitel ve nicel analiz olmak üzere. Bunu biz ifade ederken yani farklı bir ifade şekliyle yaklaşacak olursak olaya bir madde düşünelim arkadaşlar. Bu maddenin içinde nelerin var olduğunu araştırılması, yani bunun içinde neler var acaba diye bunu araştırdığımız zaman bu nitel analize giriyor. Bu araştırma işlemi sonucunda bunların ne kadar olduğunu miktar olarak belirlenmesi işlemine ise biz ne diyoruz? Nicel analiz diyoruz arkadaşlar. Peki bir analizin mesela biz nitel mi yoksa nicel mi olduğunu sonucuna bakarak da ne yapabiliriz? Anlayabiliriz arkadaşlar. İşte bir analiz sonucu mesela bir sözcük, bir element veya bir bileşik ismiyle ifade edilmişse arkadaşlar bakın bu nitel analizdir. Eğer bir rakamla ifade edilmişse bu nedir? Nicel analizdir arkadaşlar. Bunu biz böyle bu şekilde ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Tabii bu nicel analiz için doğru bir yöntemin seçilebilmesi çoğu kez arkadaşlar nitel analiz sonuçlarına bağlıdır. Bu da önemli bir nokta. Karışım içinde hangi maddelerin bulunduğunun bilinmesi sağlıklı bir nicel analiz için nedir? Zorunludur arkadaşlar. Çünkü aksi bir durum olduğu zaman, yani aksi bir halde karışımdaki maddeler analizi olumsuz yönde ne yapabilir? Etkileyebilir. Bunu da böyle ifade etmiş olalım arkadaşlar. Nicel analiz, demin de tabloda göstermiştik arkadaşlar. Uygulanan yöntemler yönünden klasik ve aletli, yani enstrümantal olmak üzere iki kısma ayrılabiliyor. Burada hemen buraya geçmeden önce şunu da ifade edeyim arkadaşlar. Biz nitel analize Nicel analizin ilk basamağı olarak da ne yapmamız lazım? Bakmamız lazım aslında. Bu yaklaşım tarzıyla yaklaşmamız lazım. Nitel analiz analitik kimyada işte mesela hangi, ne, ne kadar sorusuna yanıt ararken arkadaşlar nitel analiz, numune nasıl bir madde, işte bileşik mi, karışım mı, bu numunede hangi maddeler mevcut gibi soru düşündüğümüz zaman, böyle bir soru silsilesi düşündüğümüz zaman ayırma işlemleri sonrasında klasik ve aletli yöntemler kullanarak ne yapar? Cevap arar arkadaşlar. Yani nitel ve nicel analiz uygulamada da arkadaşlar biz ne yapmamız lazım? Birlikte düşünmemiz gerekir ve birbirinin tamamlayıcısı olduklarında unutulmaması gerekir. Evet, yine bu analiz işleminde bir nicel analizin arkadaşlar doğru bir nicel analiz için daha doğrusu doğru bir yöntemin seçilebilmesi çoğu kez bu nitel analiz sonuçlarıyla nedir? Yakından ilgilidir arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olalım. Demin de söyledik işte nicel analizler uygulama yöntemleri yönünden klasik ve aletli instrumental, yani dediğimiz enstrümantal olmak üzere ikiye ayrılıyor. Burada analiz için yalnız organik ya da inorganik kimyasal maddelerin çözeltileri kullanılarak gerçekleştirilmişse arkadaşlar buna ne diyoruz? Klasik yöntem diyoruz. Yani organik ve inorganik kimyasal maddelerin çözeltileri kullanılarak gerçekleştirilmişse buna ne diyoruz? Klasik yöntem diyoruz arkadaşlar. Evet. Klasik yöntemler kütle veya hacim özelliklerinin ölçümüne dayanan yöntemlerdir arkadaşlar. İşte eğer kütle ölçümüne dayanıyorsa gravimetrik, hacim ölçümüne dayanıyorsa arkadaşlar bunu da volümetrik yöntemler olarak ne yapabiliyoruz? Sınıflandırabiliyoruz. Şimdi gravimetrik analizi hemen burada ifade etmeye çalışalım. Gravimetrik analiz dediğimiz arkadaşlar bir analit düşünün arkadaşlar. Analit neydi? Hemen hatırlatalım. Bir numunedeki tayin edilecek bileşenleri ifade ediyor arkadaşlar. Bir numunedeki tayin edilecek bileşenleri ifade ediyor. Gravimetrik analiz dediğimiz zaman işte analit veya bilinen saf bir türünün kütlesinin analitik terazi ile ölçümüne dayanan analiz yöntemidir arkadaşlar. Gravimetrik yöntemde analiz edilen madde, yani analit dediğimiz veya onun bir bileşiğinin kütlesini yapar? Belirlenir arkadaşlar.
Volümetrik yöntemlere geldiğimiz zaman, baktığımız zaman arkadaşlar, analit ile reaksiyona giren ve derişimi tam olarak bilinen bir çözeltinin hacim ölçümüne dayanır. Bu volümetrik yöntemde arkadaşlar analitle tam tepkime veren bir maddenin çözeltisinin hacmi ne yapılır? Bulunur. Tekrar ediyorum. Bakın gravimetri dediği zaman ağırlık ölçümüne dayanıyor. Volümetrik dediği zaman arkadaşlar hacim ölçümüne dayanıyor. Eğer analiz sırasında bu çözeltilerin arkadaşlar yanı sıra modern araçlar da kullanılmışsa buna ne diyoruz biz? Enstrümantal yöntem, modern veya aletli yöntem de diyebiliyoruz arkadaşlar. Yani bir cihaz kullanılmışsa bu şekilde ne yapıyoruz? İfade edebiliyoruz. Klasik yöntemler de bu ifade ettiğimiz maddenin nötrleşme, işte çökme, kompleksleşme dediğimiz ya da redoks dediğimiz moleküller düzeydeki özelliklerden yararlanır arkadaşlar. Biz gravimetrik yöntemlerde bir bileşikteki ilgilenen maddenin suda çözünmeyen bileşiğini oluşturuyoruz. Volümetrik yöntemde ise analizlenecek madde derişimi bilinen belli bir hacimdeki çözeltiyle tepkimeye sokularak yapılabiliyor arkadaşlar. Biz analiz sırasında çözeltilerin yanında bir de modern araçları kullanıyorsak demin de söyledik. Buna ne diyoruz? Enstrümantal yöntem diyoruz arkadaşlar. Burada aletli yöntemlerde arkadaşlar ana prensip analizlenecek maddenin işte elektriksel, elektrokimyasal, atomik veya molekülsel gibi bazı özelliklerinden yararlanır arkadaşlar. Aletli yöntemlerde ise ışığın absorpsiyonu, emisyonu, işte saçılması gibi özelliklerinin analit derişimiyle değişimine veya manyetik, elektrik ve radyoaktiflik değişiminin incelenmesine dayanan ileri teknoloji cihazlarının kullanıldığı pahalı ancak hızlı ve doğru analiz imkanı sunan yöntemler olarak ne yapıyoruz? Biliyoruz arkadaşlar.
Özellikle de son yıllarda geliştirilen bu spektroskopik, işte kromatografik veya elektroanalitik yöntemler ya da bunların birleştirilmiş yöntemleri sayesinde arkadaşlar analitik kimya, işte biyoloji, kimya ve fizik tabanlı temel araştırmalardan işte ilaç, gıda, zirai, maden ve malzeme teknolojilerine dayanan ürün geliştirilmesi ve kalite kontrollerine, çevresel kirliliğin izlenmesi, önlenmesi, doğru, hızlı tayin ve teşhis teknolojilerine, tıbbi ve klinik çalışmalardan adli tıbba kadar uzanan birçok önemli alanlarla işbirliği içerisinde olduğunu da söylüyoruz arkadaşlar, biliyoruz. Ve biyoteknolojiyle de tabii ki yakından ilgili olan bir alan arkadaşlar. Şimdi bir de şunları bir göz atalım arkadaşlar. Bakın burada. Şimdi biz demin de ifade ettik. İşte analitik uygulamalarda gravimetri, volümetri, işte gazometri, absorpsiyon yani ışığın soğurması, ışığın yayılması, elektroanalitik, polarimetri gibi işte radyokimyasal yöntemler, kütle spektroskopisi gibi yöntemleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bunları ifade edeceğim. Şimdi bunları anlatmaya çalışacağım ve bunların dayandığı temel prensibi sizlere kısaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi birinci olarak gravimetriden başladığımız zaman arkadaşlar, aranan örnekten çöktürülerek ayrılır, tartılabilecek şekline dönüştürülüp tartılır. Ayırma inorganik veya organik çöktürücünün kullanılmasıyla yapılır. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar, gravimetri tamamen kütle ölçümüne aslında dayanan bir yöntem. Yani biz hangi numuneyi arıyorsak, diyelim ki bulmamız istenen bizden örnek içerisindeki numune isteniyorsa onun bir şekilde çöktürülerek işte sistemden ayrılıp tartılması prensibine dayanıyor aslında. Volümetrik yönteme baktığımız zaman burada da aranan çözeltiye alındıktan sonra eşdeğer gram kadar belli bir ayraç ile tepkimeye sokulup buna titrasyon diyoruz arkadaşlar biz. Asit baz çöktürme, işte kompleksleştirme, redoks tepkimeleri olmak üzere bir takım bölümlere ayrılabiliyor. Titrasyonda nedir? İşte bir asitle mesela bir bazı düşünelim. Bunun eşdeğerlik noktasına kadar ilave edilmesiyle bir büret yardımıyla analiz edilmesine yarıyor aslında arkadaşlar. Daha doğrusu analiz demeyelim de titrasyon edilmesi prensibine dayanıyor. Sonuçta yine orada harcanan miktara bağlı olarak ne kadar madde kullanıldığını ne yapıyoruz? Bulmaya çalışıyoruz. Yani o asitle bazın işte çöktürülmesi ya da tepkimeye alınması prensibine dayanıyor. Yine burada da hacim ölçümüyle tabii ki biz bunu ne yapabiliyoruz? Hesaplayabiliyoruz arkadaşlar.
Gazometri var. Aranan bir ayraç ile gaz halindeki bileşiğine dönüştürülür. Bu gazın hacmi, ağırlığı veya basıncı ölçülür. Arkadaşlar burada da maddenin gaz haline dönüştürülmesi prensibi var arkadaşlar. Gaz haline dönüştürüldükten sonra hacmi ya da basıncı ya da ağırlığı ölçülerek ne yapılabiliyor? Madde miktarı ölçülebiliyor. Soğurma var. Absorpsiyon dediğimiz arkadaşlar. Belli bir dalga boyunda ışığın soğurulmasıdır. İşte bu soğurulan enerji ne yapılıyor? Ölçülüyor. Mesela floresans sistemlerle gibi. Işığın yayılması var. Yani emisyon dediğimiz. Güçlü bir enerjiyle örnek ne yapılıyor? Bombardıman ediliyor. Bu sırada elektronun üst yörüngelere geçerek uyarılıyor. Yani alt tabakadan bir üst tabakaya geçerek uyarılmış hale geçiyor arkadaşlar. Bu bir ışın yayılmasına sebep oluyor. Yayılan ışın da ne yapılıyor? Ondan sonra ölçülüyor. Bunun çalışma prensibi de bu arkadaşlar. Elektroanalitik dediğimizde örnek çözeltisindeki tepkimeye dayalı elektronun akımı ölçülüyor burada da arkadaşlar. Akım ölçümüne dayanıyor bakın. Örnek çözeltisinin polaranmış ışığı döndürme açısı burada ölçülüyor. Polarimetri dediğimiz kırılması aslında o ışığı döndürme açısı. Bunun tabi cihazlarını görseniz tabi çok daha net anlayacaksınız ama polarimetri cihazı var mesela. Kırılım yani refraktometri dediğimiz kırılma indisi bu sefer ölçülerek tayin edilebiliyor. Isıl iletkenlik var. Örnek çözeltisinin ısıl iletkenliği ölçülüyor. Kütle spektroskopisi var. Örnekteki kütle yük oranı ölçülüyor burada da. Örnekteki radyoaktif bozulmanın yarılanma ömrünü hesaplama yöntemi de radyokimyasal yöntem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlere bu analitik kimyada özellikle kullanılan analitik kimyanın tanımını verdik. Analitik kimyanın kısımlarından bahsettik. Analiz türlerinden, nicel ya da nitel analiz ve bunlar içerisinde kullanılan enstrümantal yöntemler nelerdir? Bunları ifade etmeye çalıştık. Bir dahaki dersimizde de bu laboratuvar ortamlarında bizim biyoteknolojide de özellikle kullanabileceğimiz laboratuvar ortamdaki kimyasal cihazların ya da kullanılan aletlerin, makinaların tanıtımını sizlere yapmaya çalışacağım. Yani laboratuvar malzemesi dediğimiz bu malzemelerin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar.